Buyurun, hoş geldiniz. Cam kenarı boş, buyurun.
Yok. Yok, biz şöyle geçelim.
Tamam efendim, buyurun. Başka bir şey arzu eder misiniz?
Afiyet olsun. Ben Halil Tuğlu. Kadir'in eniştesiyim. Eşim Menekşe.
Ne istiyorsun?
Otur. Bak, eski defterleri çoktan kapattık. Lale'yi arıyoruz.
Niye?
Tehlikede olabilir.
Aile meselesi diyelim buna.
Sizin gelininiz oldu değil mi? Almanya'ya gitti diye duymuştum.
Şimdi burada. Bizim ona acilen ulaşmamız lazım. Arkadaşlarını tanıyor musun?
Bir tane yakın arkadaşı vardı. Rahmetli oldu.
Bak, gerçekten yardıma ihtiyacımız olmasa gelmezdik. Gidebileceği kimse var mı?
Pek fazla arkadaşı yoktu onun. Bir kız var. Evlenirken eşyalarını falan ona bırakmış. Ama bildiğim çok samimi değiller.
Adresini verir misiniz bize?
Ben bir arayayım da. Kadir nasıl?
İyi, iyi.
Ya herif bir tane patlattı bana. Yıldızları saydım vallahi.
Paranı nasıl çaldı onu da anlatsana.
Aman.
Sağ ol canım.
Aa, Muharrem arıyor. Alo.
Ha kumsal, ne haber?
E seni sormalı.
İyidir. Ya Lale'den haber alıyor musun hiç?
Beni mi soruyor? Yok de, yok de.
Alo.
Yo. Niye sordun?
Hiç. Birileri var da onu arayan.
Kimler?
Ya birileri işte.
Niye arıyorlar ki?
Nerede olur bir fikrin var mı?
Yok vallahi. Almanya'da diye duydum. Başka da bir şey bilmiyorum.
İyi tamam. Hadi görüşürüz. Haberi yok.
Buldular yine. Allah'ın cezaları. Burada da buldular.
Ay ben anlamadım. Muharrem de mi bu işin içinde?
Bilmiyor musun? O da İsmet'in adamı.
Ya izliyorlar, görmüyor musun? Evden ayrıldığımı, her şeyimi, her şeyimi biliyorlar. Gözleri üstümde. Ya gideyim ben. Sizin de başınıza dert olmayayım.
Yok dedi işte, otur kız.
Hı.
Yalan söylediğinizi anlarlarsa sizin de başınıza ekşirler.
Anlamadı ki. Hem öğrenirlerse de telefondan sonra geldi derim. Olur biter.
Başka arayabileceğin kimse yok mu?
Ne bileyim, yok herhalde.
İyi düşün. İyi düşün.
Yok dedim ya.
Bak. Onu mutlaka bulmamız lazım dedim sana. İyi. Ne yapalım? Artık polise haber vermekten başka çaremiz yok.
Ne?
Biz sen eksiktin.
Kim? Zeynep mi?
Efendim?
Halil neredesin?
Ne istiyorsun?
Elimde müthiş bir şey var Halil. Hemen görüşmemiz lazım, hemen.
Zeynep. Müsait değilim şu an.
Halil, Mithat'ın evindeyim. Kasada itiraf mektubu buldum, sana yazmış. Özür dilemiş senden. Bütün pisliklerini itiraf etmiş. Düşünebiliyor musun? Babanı, babamı nasıl öldürdüğünü yazmış. Kaçakçılık yaptığını, kirli işlerinin hepsini yazmış Halil.
Ne diyor?
Bu onun sonu demek, anlıyor musun? Mahvedeceğiz onu. Hadi çabuk gel.
Zeynep gelemem şu anda.
Halil, ne dediğimi anlamadın galiba.
Kızım beni niye çağırıyorsun? Polise git.
Mektup sana ait, sana yazılmış. Okumak istemez misin? Bütün şüphelerinin doğruluğunu gözlerinle görmek istemez misin?
Zeynep, bir işim var dedim sana. Sonra gelirim.
Ya inanamıyorum. Bundan önemli ne olabilir Halil?
Bir insanın hayatı tehlikede, anladın mı? Bir kadının hayatı söz konusu burada.
Menekşe'nin başı yine mi dertte?
Hadi Zeynep, hadi. Hadi.
Gerçekten hayat memat meselesi mi?
Evet.
Burada ne işin var?
Sen benim babamı öldürdün.
Ver şunu bana.
Burada yazan her şeyi polise anlatacaksın.
Onların hiçbiri doğru değil.
Babamın katilisin.
Asıl babam benim katilim olmuş da haberim yokmuş. Bosna'da her şeyi öğrendim. Her şeyi.
Ya bırak! Ver şunu! Kaçamayacaksın. Her şeyi biliyorum. Okudum hepsini. Bırak! Hepsini polise anlatacağım.
Neyi biliyorsun ha? Neyi biliyorsun?
Katil!
Durun haber vereyim bir saniye.
Mithat Bey.
Kasada itiraf mektubunu buldum. Her şeyi yazmıştı. İşlediği bütün suçları, babamı, Halil'in annesini, her şeyi yazmıştı. Yaktı mektubu. İtiraf mektubunu yaktı.
Evet, bir mektup vardı gerçekten. Ama onu kimin koyduğunu bilmiyorum. Ne amaçla yazıldığını da.
Yalancı. Ya ne bekliyorsunuz? Tutuklasanıza şunu. Bu adam katil, yakalasanıza.
Neyle suçlayacak beni? Evime gizli saklı girmiş bir kadın kasama kadar gelip açmış.
Kilitli değildi.
Ne olduğunu bilmediğim, belki de kendisinin koyduğu bir mektup elindeyken ansızın yakalıyorum onu.
Semih'in kız arkadaşı her şeyi anlattı. Babamı sen öldürtmüştün.
Mişle muşla beni suçlayamazsın. Delilin nerede ha? Hani delil? Senin ne yapmak istediğin ortada. Halil'den ümidi kesince şimdi de intikam almaya kalkıştın. Şirket hisselerine diktin gözünü. Yalansa yalan de. Bütün hesaplar ortada. Şikayetçiyim komiser. Evime kapıdakileri kandırıp girdiği için, evimi karıştırıp kasamı açtığı için şikayetçiyim.
Sen çok tehlikeli bir adamsın. Yalan söylüyor.
Evine haberi olmadan girdiğiniz doğru, öyle değil mi?
Evet ama...
Kasayı da açtınız.
Söyledim, kilitli değildi.
Benim kasam benim özelim.
Bu mektup...
Hangi mektup? Hani? Hani nerede? Ha?
Aklınca beni suçlayacak deliller yaratmaya çalıştın ama eline yüzüne bulaştırdın Zeynep.
İtiraf mektubuydu, yemin ederim.
Mithat Bey şikayetçi olmak isterse haklıdır Zeynep. Benim yine de size sormak istediğim sorular var. Buraya bunun için geldim.
Hı, sizi dinliyorum.
Bosna'ya gittiniz.
Evet.
Oradaki delilleri de yok etmeye gitti.
Bir anahtarın izini sürmeye gittim.
Sizinle birlikte gelen kadın kim Mithat Bey? Yurda birlikte giriş yaptığınız kadın kim?
Bir arkadaşım.
Edina Mujezinovic. Hı?
Hey! Otvorite vrata! Otvorite vrata! Izbavite me odavde! Izbavite me! Hey!
Bayan bir şey mi istediniz?
Izbavite me! Hey! Pustite me da idem! Pustite me! Molim vas, izbavite me! Pustite me da idem!
Ne diyor anlamıyorum ki.
Pustite me!
Anahtar var, açarız şimdi anlarız.
İçeriden çıkmak istiyor. Kapalı mı kaldı acaba?
Izbavite me!
Geldim bayan, geldim.
Pustite me da idem!
Geldim geldim.
Pustite me!
Tamam bayan, geldim. Anahtarınızı mı unuttunuz?
Pustite me! Pustite me!
Bir saniye, bir saniye.
Pustite me da idem!
İyi misiniz?
Pustite me! Pustite me!
Hasta galiba, kaçmasın.
Pustite me! Ne? Pustite me!
Kocasını arayalım.
Başımıza iş açılacak. Sakin ol, sakin.
Pustite me!
Kocanı arayacağız. Sakin. Otur şuraya.
Ne? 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 Ne?
Polisi arayalım mı?
Arayalım da. Dur, kaçma.
Dur, dur!
Ya bırak, bırak. Görmedik bilmiyoruz. Başımıza iş açma.
Edina Miozinovic. Biraz konuşabilir miyiz? Sormak istediğimiz şeyler var.
Ne? Pustiteme!
Dur!
Ne?
Dur kaçma!
Dur dur!
Kaçma!
Pustiteme! Pustiteme!
Türkçe biliyor musunuz?
Ne?
Gelin bayan.
Pustiteme!
Merkeze kadar gidelim.
Upamut! Upamut! Pustiteme! Pustiteme!
Bin.
Upamut!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.